Arkadaşlar herkese merhabalar. Evet, örgü çantalarımız nasıl bu kadar tok ve dik duruyor? Şimdi hep beraber bunu göreceğiz. Besleme dediğimiz malzememizle tabii ki, biliyorsunuz yıllar önce de göstermiştim. Bugün tekrar harika bir çanta gelince sizlere göstermeden geçemedim. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Beslememizi çantamızın ölçülerine göre kesiyoruz. Tek bir parça halinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama elinizde tek parça yoksa birkaç parçayı da birleştirerek çantamıza yapabiliriz. Burada önemli olan güzel yapıştırmak ve doğru teknik kullanmak. Şimdi hep birlikte nasıl yaptığımızı görelim. Öncelikle çantamızın tersini çeviriyoruz. Çünkü iç kısmına besleme yapacağımız için ve çantamızın tersini çevirip düzelttikten sonra beslememizin üst bantının uç kısmını açıp sonra nereden itibaren besleme yapacaksanız onu bu şekilde gördüğünüz gibi yapıştırıyoruz ve sonrasında çantamı bakın elimle içeri doğru ite ite kaldırıyorum ve ayakta tutuyorum. Ee, ve sonrasında ne yapıyoruz? Köşe. Gördüğünüz gibi çantamız köşeli ve tabanlı olduğu için köşeleri kesiyorum ve önce alt parçasını yapıştırıyorum. Daha sonra kestiğim o parçayı küçük parçanın üzerine gelecek şekilde kapatıyorum ve elimle e, ovarak iyice birleşmesini sağlıyorum. Aynı şekilde diğer köşemizi de yine makas yardımıyla kesiyoruz. Ve sonrasında yine önce alttaki parçayı, daha sonrasında da üstteki parçayı yapıştırıyoruz. Sonra tekrar çantamızı yatırıyoruz. Şimdi tekrar yine bakın elim iç kısımda olacak şekilde döndürerek yine yapıştırıyorum ve sonrasında beslememin uç kısmını eğer önceden kesmemişsem, şimdi ben biraz altta istediği için müşteri alt kısmında e, kesmedim ve şimdi kestim. Gördüğünüz gibi diğer kanadı da hemen diğer öbür kanadın üzerine gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Elimizle iyice düzeltiyoruz tabii ki. Sonrasında yine içten bir ütü, el ütüsü yapıyorum. Diğer tarafını da çevirip yaptıktan sonra çantamızı şimdi çevireceğiz. Bakalım nasıl olmuş. İstediğiniz gibi dik durabilmiş mi? Ve iyice ovalıyorum, düzeltiyorum ve tar- çantamın tersini çeviriyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın bakalım kızlar nasıl bir sonuçta karşılaşıyoruz. Evet, yine tekrar düzeltiyoruz. E, besleme astar yerine geçmez. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Beslemenin üzerine mutlaka astar yapmanız gerekiyor. Besleme sadece ve sadece çantanızın tok ve dik durması için. Evet, gördüğünüz gibi çantamız şu anda ayakta. E, besleme çok ince bir malzeme olduğu için de dokunduğunuzda astardan sonra içinde besleme olduğunu anlamayacaksınız. Çantalarınızın siz de dik ve güzel durmasını istiyorsanız besleme kullanabilirsiniz.